Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle beraber peçete renklendirme deneyi yapacağız. Deneye geçmeden önce hangi malzemeleri kullanacağım sizlere onları paylaşmak istiyorum. Deneyde ihtiyacım olan şey büyük bir kap. Kabın içinde bir miktar su olacak. Keçeli boya kalemleri ve bir adet rulo peçete. Evet, hep beraber deneye geçelim. Çocuklar, öncelikle peçetemizi şekiller çizerek başlayacağız. Ben sizler için videoya başlamadan önce birkaç tane şekil çizdim. Ben duyguları tercih ettim. Sizler istediğiniz şekli çizebilirsiniz. Şimdi size nasıl çizdiğimi göstereceğim. Önce peçetemizi alıyoruz. Peçetemizden 1, 2 yaprak olacak şekilde koparıyoruz. Bu şekilde olacak. Peçetemizi ortadan ikiye ayırmıyoruz. Sonra boya kalemimizden istediğiniz rengi alabilirsiniz. Dediğim gibi çocuklar, istediğiniz şekli çizebilirsiniz. Ben size göstermek için bir tane ok işareti yapmak istiyorum. Bu şekilde ok işaretini çizdim. İstediğiniz renkte boyayabilirsiniz içine. Ben kırmızı rengi tercih ettim. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Çok bastırmadan çocuklar, çünkü peçete çok yumuşak. Kaleminizde keçeli olduğu için peçeteniz yırtılabilir. O yüzden çok dikkatli bir şekilde boyuyoruz. Boyadıktan sonra çocuklar bu şekilde katlıyorsunuz. Şimdi gelelim ikinci aşamaya. Şimdi yaptığımız resmi bu şekilde suyun içerisine atıyoruz. Bakın, gördünüz mü çocuklar? İçine yaptığımız şekil ortaya çıktı. Evet, keçeli kalem olduğu için boyalar akabilir. Şimdi ikinci resmi atıyorum. Bakalım hangi şekil çıkacak?
Aa, şaşırmış bir surat. Bakalım diğer resmimiz hangi şekil olacak? Aa, üzgün bir surat. Bakalım bu resmimiz hangi şekil olacak? Evet, mutlu bir surat. Çalışmam bitti çocuklar. Sizler de ailelerinizden yardım alarak istediğiniz şekli çizip beraber suyun içerisine atıp sonucu gözlemleyebilirsiniz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.